Bir zamanlar uzak bir krallıkta iyi kalpli bir kral ile kraliçe yaşardı. Yıllarca çocuk özlemi çeken bu çift sonunda bir kızları olunca büyük bir sevinçle kutlama düzenledi. Küçük prensesin adı Aurora konuldu. Doğum şenliği için tüm periler saraya davet edildi. Onlar hediyelerini sunarken davet edilmeyen kötü kalpli peri Malefice görkemli bir şekilde salona girdi. Uzun siyah pelerini, boynuzlu tacı ve sert bakışlarıyla herkesin yüreğine korku saldı. Malefice, Aurora'nın 15. yaş gününde bir iğneye parmağını batıracağını ve öleceğini ilan etti. Saraydaki herkes dehşete kapıldı. Ancak iyilik perilerinden biri bu laneti hafifleterek Aurora'nın ölmeyeceğini, yalnızca uzun bir uykuya dalacağını söyledi. Kral, bu lanetin gerçekleşmemesi için ülkedeki tüm çıkrıkları ve iğneleri yasaklattı. Fakat kaderden kaçmak imkansızdı. Aurora büyüyüp serpilerek güzelliği dillere destan bir prenses haline geldi. Aurora artık genç bir kız olduğunda ışıl ışıl altın saçları ve masmavi gözleriyle herkesin dikkatini çekiyordu. 15. doğum gününde üzerinde pembe, çok güzel ve gösterişli bir saray elbisesi vardı. Elbise zarif işlemelerle süslenmiş, onu adeta masallardan çıkan bir prenses gibi gösteriyordu. O gün Aurora şatoda dolaşırken yüksek bir kulede yaşlı bir kadınla karşılaştı. Kadın aslında Maleficent'in oyunuydu. Merakla çıkrığa yaklaşan Aurora parmağını iğneye batırdı ve derin bir uykuya daldı. Büyü saraya yayıldı. Aurora uykuya dalınca saraydaki herkes de onunla birlikte uyudu. Kral, kraliçe, askerler ve hizmetçiler. Şato zamanla dikenli güllerin arasında kayboldu. Yıllar geçti, Aurora'nın güzelliği ve Maleficent'in laneti dillere destan oldu. Kimse şatonun kapısından içeri giremedi. Ama kader ağlarını örüyordu. Tam 100 yıl sonra cesur bir prens şatonun önüne geldi. Maleficent'in yarattığı kara büyüler bile onun yoluna engel olamadı. Çünkü kader Aurora'yı uyanmaya hazırlıyordu. Prens dikenli yolları geçerek Aurora'nın odasına ulaştı. Odanın ortasında işlemeli büyük bir yatakta Aurora yatıyordu. Pembe elbisesi hala ışıl ışıl parlıyor, altın saçları yatağın üzerine yayılıyordu. Prens, Aurora'nın güzelliği karşısında büyülendi. Ona eğildi, dudaklarına nazik bir öpücük kondurdu. Tam o anda büyü bozuldu. Aurora gözlerini açtı, saraydaki herkes uyandı. Maleficent'in laneti böylece sona erdi. Aurora ve prens birbirlerine kavuştu. Aurora, zarif pembe elbisesiyle yanında gururla duran prensin elini tuttu. Saray yeniden ışıklarla doldu. Aurora'nın adı ikonik güzelliğiyle ve Maleficent'in ikonik karanlık görüntüsüyle efsanelere kazındı. Prenses ve prens evlendiler ve sonsuza dek mutlu yaşadılar. Bu masalı beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.